Türkiye'de altın nerede bulunur? Ülkemizde altın yatakları farklı bölgelerde yoğunlaşmıştır. Özellikle Batı Anadolu, Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgeleri altın potansiyeli yüksek alanlardır. Bu bölgelerdeki jeolojik yapılar altın oluşumu için uygun koşulları sağlamaktadır. Batı Anadolu'da İzmir, Manisa ve Uşak illeri altın madenciliği açısından öne çıkar. Bergama ve Kışladağ gibi önemli altın madenleri bu bölgede bulunmaktadır. Bölgenin jeolojik yapısı farklı türlerde altın yataklarının oluşmasına olanak tanımıştır. Doğu Anadolu bölgesinde Erzincan ve Erzurum illeri altın yatakları açısından zengindir. Özellikle Çöpler altın madeni bölgenin en büyük altın üretim merkezlerinden biridir. Bölgedeki volkanik aktiviteler altın oluşumunu tetikleyen önemli bir faktördür. Karadeniz bölgesinde Artvin ve Giresun illeri altın potansiyeli taşımaktadır. Cerattepe ve Mastra altın madenleri bu bölgede yer almaktadır. Bölgenin engebeli arazisi ve yoğun bitki örtüsü altın arama çalışmalarını zorlaştırmaktadır. Türkiye'de altın arama çalışmaları, jeolojik etütler, jeofizik araştırmalar ve sondaj çalışmaları ile yürütülmektedir. Uygun görülen bölgelerde detaylı analizler yapılarak altın rezervleri tespit edilmeye çalışılır. Modern teknolojiler kullanılarak daha verimli arama çalışmaları yapılmaktadır. Altın madenciliği, Türkiye ekonomisine önemli katkılar sağlamaktadır. İstihdam yaratmanın yanı sıra ihracat gelirlerini de artırmaktadır. Ancak çevreye duyarlı madencilik uygulamaları büyük önem taşımaktadır. Sürdürülebilir madencilik anlayışı ile doğal kaynakların korunması hedeflenmektedir. Videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın.